Herkese merhaba arkadaşlar, oyun oynuyoruz kanalımıza. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Happy Glass oynuyoruz sizlerle birlikte. Yani mutlu bardak oyununu oynuyoruz sizlerle. Yanımda Güney de var. Şu anlık Güney oynuyor. Level 4. leveldeyiz. Evet, şimdi 3 yıldızımızı aldık. Next level diyoruz. Level 5'e geçtik. Şimdi burayı bakalım Güney nasıl yapacak. Başaramadık galiba bu bölümü. Evet, başaramadık. Şöyle. Level 5'i tekrardan oynuyoruz. Bir tane çizgi çizdi Güney. Bakalım. Bu olması lazımdı ama galiba çubuk girdiği için olmuyor. Şimdi bardağımız düştü. Şimdi tekrardan oynuyoruz. Hop. Sular orada toplandı vallahi. <laughs> Orada kaldı sular. Güney farklı farklı şeyler yapıyor. Güney, bunu da yap istersen ben alayım ikincisini. Tamam. Bir tane daha yap. Şimdi ben yapayım istersen Güney. Bu da olmadı. Normalde olması gerekiyor bunun ama içinde çubuk olduğu için olmadı. Şimdi ben de arkadaşlar ben yapıyorum. Ben de yapamadım bunu. Yine deneyeyim bir dakika Güney. Yine denemek istiyorum. Bu sefer güzel yaptım. Çubuk da girmedi bardağın içine ve bardağımız mutlu oldu. 100 şişe doluyor. Böyle kazana kazana %35'i dolmuş bizim. Complete dedik ve next level diyoruz. 6. levele geçtik sonunda. Şimdi Güney'e verdim. Güney oynuyor. Evet. Bardağımız mutlu olduk. Bu leveli geçtik yani %42'si doldu. Hemen oka basıyoruz ve next level diyeceğiz. Level 7'deyiz.
Güney'de bu arada. Güney oynuyor şu anda. Ve gerçekten de benim söylemememe rağmen her şeyi başardı. Level 8'e kadar geldik. Şimdi şuraya galiba koyacağız. Bir tane daha deneyelim. Hemen hop. Oraya koy Güney. Sağlamlaşsın diye Güney bir tane daha çizdi. Evet, bu olacak bence. Yes, oldu bu da. Şimdi %55'i doldu. <clears throat> Şimdi level 9'a geldik. Burada bakalım Güney nasıl yapacak? Bu olmayacak galiba. Aa, oldu. Oldu. Güney bir tane daha çizgi çekti ve oldu. 63 yüzde dolmuş. %63 dolmuş. Next level diyoruz ve iki tane bardak var. Evet. İkisi de doldu valla. İkisi de mutlu oldu. Bardaklarımızın %70'i doldu. Oka bastık. Next level diyoruz ve level 11'e geldik. Aa, bombeli yaptığımız için olmadı galiba Güney. Şimdi bir tane daha dene ve o yeşil çizginin üstünden git. Evet. Aferin. Evet. Bir önceki bombeli olduğu için arkadaşlar düştü bardağımız. Şimdi oldu. %77'si dolmuş. Çok az bir kısım kaldı. Next level diyoruz. Şimdi bu bardağın düşmemesini sağlayacağız. Bakalım. Evet, düşecek sandım ama düşmedi. Aferin Güney sana. Şimdi de 84'ü, %84'ü sürahi galiba bu. Sürahimizin doldu. Şimdi level 13'teyiz. Bu bardağın düşmemesi gerekiyor. Bu arada şu ne kadar kalemden az çizersek o kadar yıldız kazanacağız. Mesela burada çok çizdik ve bir tane yıldızımız oldu ve sürahimize de az geldi su. Şimdi 3 yıldızımızı alacağız. Çünkü az çizdik. Güney'in yine meşhur çizimlerinden %98'i doldu bu arada. 3 yıldızımızı aldık. Next level diyoruz. Güney şimdi nasıl yapacak bunu?
Evet. Güney'in meşhur çizimleri artık böyle. Büyük ihtimalle herkes de böyle yapıyor ve %100'ü doldu sürahimizin. Bakalım şimdi bir yıldız almışız. Yine next level dedik. Evet, level 16'dayız. Evet. Şimdi Güney ters döndü bardağımız. Biraz mutsuz oldu. Bardak şimdi Güney'in meşhur yine. Dolmayacak galiba. Dolmadı. Evet, dolmadı. Dik durdu. Ve evet. Son anda olmayacak sandım ama oldu. Bir yıldız aldık. Yine level 17'deyiz. Ve hiçbir şey çizmememize rağmen bitirdik. Sonda bir tane çizmiştik. Yine sürahimiz doluyor. Galiba bu kısım kısım ayrılmış olan bölümler. Galiba birden 20'ye kadar bir bölüm var. Bir bölümde başka sayılara kadar. Hop, düştü bardağımız. Level 18'deyiz. Evet. Güney oynuyor. Bakalım. Evet, düşmedi ve bardağımızı mutlu etmeyi başardık. %21'i doldu sürahimizin de. Next level diyoruz ve level 19'dayız. Bakalım. Hop, düştü. Düştü bardağımızla beraber her şey düştü. Şimdi bir tane daha yapıyor Güney. Yine düşecek galiba. Aa, bu sefer sıkıştı diyelim oraya. Yine olmadı yani. Bir daha deneyelim. Bu arada bir nokta bile koysak yine hemen akmaya başlıyor. O yüzden bazı bölümlerde öyle olacak. Öyle oluyor. Şimdi Güney biraz daha yukarıdan yapmayı dene. Hop. Bırak bakalım. Bu sefer de dolmadı. Tüh. Şimdi ben bir deneyeyim Güney bir. Bana ver. Evet, bana bir ver Güney. Süremiz doldu. Ben de nasıl yaptım? Neyse, tekrar bir deneyeyim. Evet.
Evet oldu. Evet, bu sefer başardık. Tamam Güney, bu sefer sen al. %28'imiz doldu. Güney'e verdim. 3 yıldızımızı aldık ve next level diyoruz. 20. levele geldik. Güney'de sıra. Güney'e verdim ve Güney dahi aklını kullanarak yine başarıyor. %35'i doldu sürahimizin. Şöyle. Level 21'deyiz şimdilik. Evet. Buralar zaten kolay. 40 %42'si doldu. 3 yıldızımızı da aldık ve next level diyoruz. 22. levele geliyoruz. Burada da bu bölümler kolay çünkü topun düşmemesini sağlıyoruz. Bu bölümler kolay oluyor. %49'u doldu. 3 yıldızımızı da aldık. Şimdi de level 23'teyiz. Evet, büyük topun düşmemesini Güney sağladı ve başardık. Şimdi de başka bölüme geçiyoruz. Yine 3 yıldızımızı aldık ve level 24'teyiz. Güney, bir iki tane daha oynayalım ve bitirelim. Artık çok uzun olmasın. Arkadaşlar da sıkılmasın. Ve evet. Bu da oldu. Bir tane daha oynayalım istersen son olarak. Tamam Güney, oynamayalım. Güney sıkılmış çünkü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına da istediğiniz oyunları oynamamızı istiyorsanız yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.